Bugün konumuz Fiat Egea. Egea makyajlandı ve ömrünün ikinci yarısına başlamaya hazır. Gerçi ömrünün ilk yarısı bayağı bir uzun sürdü, kabul etmek gerekir ki. Egea Sedan en azından pazara sunulalı 5 yıldan daha fazla süre oldu. Genel olarak bu makyaj operasyonları 3,5 yıl geçtikten sonra tanıtılır ve 4. yılda da satışa sunulur ama yaklaşık olarak 1 yıl, 1,5 yıl arasında bir uzatmaya sahip olmuş oldu. Egea demek ki memnundu Fiat Egea'dan, genel olarak bu makyajı birazcık geciktirdi. Bu arada makyajın ya da burada yapılan her şeyin ya da Egea ile ilgili her şeyin sorumlusu aslına bakarsanız Tofaş. Çünkü Egea Tofaş tarafından geliştirilip Fiat'a satılmış bir proje aslında. Yani Türk mühendisleri, Türk Ar-Ge mühendisleri tarafından yapılmış, başlatılmış bir proje. Buradaki makyaj da aynı şekilde Türkiye'de yapılıp Avrupa'nın onayından geçmiş bir makyaj operasyonu. Bugüne kadar neler yaptı Egea? Biraz ona bakmak lazım herhalde. Çünkü özellikle son dönemde Egea gerçekten çok çok büyük başarılara imza attı Türkiye pazarında. Salgın sonrasında tedarik sorunları, vergilendirmeler vesaireler derken şu anda Egea satışta olan 3 karoser versiyonuyla kendi sınıflarının zirvesinde. Sedan, hatchback ve station wagon şu anda kendi sınıflarının en çok satılan modelleri. C sınıfında, C sınıfının uygun fiyatlı modellerinden bir tanesi ama boyutları itibariyle bakarsanız da C sınıfının tam ortasında yer alıyor denilebilir. Egea için oldukça güçlü bir fayda maliyet otomobildir. Egea Fiat'ın imajını ya da Tofaş'ın imajını bir kenara koyarsak Egea'ya şapka çıkarmak gerekiyordur belki herhalde. Egea'nın durumuna saygı duymak gerekiyordur. Peki makyajla birlikte neler değişti? Tazeleme operasyonu bu. Tabii ki dış tasarımda da buna uygun değişimler var. Aslına bakarsanız farlar, stoplar, tamponlar, ön tampon özellikle değiştirilmiş. Egea Sedan, Egea Hatchback ve Egea Station Wagon'da farlar artık full LED olarak satın alınabilecek. LED gündüz farlarına sahip olacak. Bu LED gündüz farları aynı zamanda sinyal olarak da kullanılıyorlar. Bayağı havalılar aslına bakarsanız. Böyle bakarsanız tazeliğini çok rahat bir şekilde anlatacaktır diye düşünüyorum otomobil. İki tane yeni renk seçeneği eklenmiş, yeni jant seçenekleri eklenmiş. Böylece de herhalde dışarıdan rahatça tanınabilecektir makyaj operasyonu. Ama genel olarak şöyle bir baktığınızda Egea hala bildiğiniz Egea olarak duruyor. Arkada da yine LED aydınlatmalar kullanılmış. Arkadaki en dikkat çekici farklılık herhalde bu. Bu arada burun tasarımına tekrar geri döneyim. Yeni bir Fiat logosu var otomobilde ama bu aslında Fiat logosu değil, sadece Egea'daki Fiat adının yansıması. Logo, eski kırmızı logo hala kullanılmaya devam ediliyor. Izgarada daha büyük bir şekilde sadece Fiat adı yer alıyor büyük harflerle birlikte. Yeni ızgaralarla birlikte geliyor bu arada. Yeni, yeni ızgara tasarımlarıyla da birlikte geliyor Egea. İç mekana geçtiğimizde aslında biraz süslemeler, biraz da teknoloji gelişimi görebiliyoruz herhalde iç mekanda, böyle söylemek gerekli.
Genel olarak malzeme kalitesi 3 aşağı 5 yukarı aynı makyaj öncesiyle. Bunu nereden biliyorum? Çünkü Tofaş bizi özel bir etkinliğe davet etti ve makyajlı Egea'yı yakından görmemize izin verdi. Ambargosu vardı bu süreye kadar. Ancak şimdi sizinle paylaşabiliyorum. İnceleyince yine malzeme kaliteleri 3 aşağı 5 yukarı aynı duruyor ama mesela üst versiyonlarda, üst donanım seviyesine sahip versiyonlardaki süslemeler artık daha güçlü. Alüminyum çerçeveler, krom kullanımı ya da birkaç tane saten plastik ya da lake kaplamalar mesela bu kalite algısını biraz daha yükseltebilecek. Havalandırma kumandalarının mesela halkaları değiştirilmiş. Havalandırma kumandaları temel olarak aynı kalsa da halkalar değiştirilmiş. Birkaç tane düğmede daha böyle iyileştirmeler yapılmış kalite algısını yükseltmek adına. Ama onun dışında kapı içleri, sinyal silecek kolları büyük oranda aynı. Direksiyon yine büyük oranda aynı, birkaç tane süslemeyle güncellenmiş sadece. Değişenler teknoloji kullanımı, biraz önce söylediğim gibi artık 10 inçlik bir multimedya ekranıyla satın alabileceksiniz Fiat Egea'yı donanımına bağlı olarak. Sedan'da da kuvvetle muhtemel sunulacak bu. Henüz o kısımlar elimde değil çünkü videonun sonunda da söyleyeceğim gibi biraz var daha hala satışa sunulmasına. Ama 10 inçlik bir multimedya ekranı sunulacak. Egea'da Android işletim sistemi tabanlı bir multimedya ekranı bu. İncelediğim araçlardan bir tanesinde vardı. Çözünürlüğü gerçekten çok etkileyici. Eski yine FCA modellerinde kullanılan ekranlar gibi aslına bakarsanız yine çözünürlüğü çok etkileyici. Hızı gerçekten etkileyici. Ekranı ikiye bölüp aynı anda iki tane farklı görüntüyü ekranda gösterebiliyorsunuz. Böyle güzel, hoş özellikleri var. Ve büyük bir ekran arıyorsanız, kaliteli büyük bir ekran arıyorsanız da bu unsuru çok rahat bulabileceksiniz. Egea'da kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto seçenekleri de olacak. Makyajlı Fiat Egea'da. Dediğim gibi bunların dağılımını ilerleyen dönemde görmek lazım. Donanımlarda nasıl sunulacağını ilerleyen dönemde görmek lazım. Gösterge tablosu, analog bir gösterge tablosu muhtemelen yine standart olarak sunulacaktır ama üst donanımlarla birlikte 7 inçlik dijital bir gösterge tablosu satın alabileceksiniz. Ortada 7 inçlik büyük bir dijital ekranı olan bir gösterge tablosu diye anlatmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü devir göstergesi ve diğer göstergeler yine sabit olarak duruyor ve ortada da 7 inçlik bir ekran. Herhalde kişiselleştirilebilir bir ekrandır. Birkaç tane farklı özelliği var ama çok da detaylı inceleyemedim bu kısımları. Yine hoş bir dokunuş olacaktır üst donanıma sahip Egea'lar için. Bunun dışında iç mekandaki bir diğer yenilik kablosuz şarj mesela donanıma eklenecek. Ön koltuk ısıtmaları donanıma eklenecek. Türkiye'de sunulacak mı sunulmayacak mı bunları daha henüz bilmiyorum ama yine de Egea'nın donanımına eklenecek. Dışarıdan bir iki tane bilgi, mesela ön park sensörleri yine donanıma eklenebilecek. Ya da eller serbest bagaj kapağı, eller serbest açılabilen bagaj kapağı, sadece ayağınızın bir hareketiyle açılabilecek bir bagaj kapağı. Elektrikli bagaj kapağıyla karıştırmayın ama yaylı bir bagaj kapağı. Elinizi ya da anahtara ihtiyaç duymadan da açabileceğiniz bir bagaj kapağı yine sunulanlar arasında olacak. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi yeni donanımlar arasında olacak. Güvenlik donanımları da güncellenmiş, kör nokta uyarısı eklenmiş donanım seviyelerine bağlı olarak trafik levhaları tanıma sistemi yine donanıma eklenebiliyor. Şerit takip sistemi yine donanıma eklenebilenler arasında olacak. Full LED farları zaten söylemiştim. Bunun dışında motorlara gelecek olursak çok fazla yenilik yok. Yeni bir motor seçeneği eklenecek. 1 litrelik 3 silindirli benzinli bir motor, turbo beslemeli bir motor. 100 beygir güç, 190 Nm tork üretecek. Bu motor ilginç tüketim verileri var. Ne kadar gerçek hayata yansır zaman içerisinde görürüz bunu da. Bunun dışındaki motor yelpazesi ise aynen devam edecek. 1.4 litrelik atmosferik beslemeli benzinli motor, Fire motor, 1.3 litrelik multijet dizel motor ve 1.6 litrelik yine multijet dizel motor varlığını sürdürmeye devam edecek. 1.6 litrelik dizel motorun gücü de 120 beygirden 130 beygire yükseltilmiş. DCT çift kavramalı şanzıman yine 1.6 litrelik dizel motorla sunulmaya devam edecek. İlginç bir eklenti, yeni bir karoser türü ya da yeni bir versiyonu var aslında. Egea'nın, böyle söylemek lazım. Egea Cross, bir crossover, yani Egea Hatchback'in yerden yükseltilmiş bir versiyonu, tam olarak 4 cm yerden yüksekliği artırılmış, 18.6 cm'e ulaşmış yerden yüksekliği. Aracın toplam yüksekliği ise 7 cm artmış. Bu artışın nedeni daha çok tabi tavan raylarından geliyor. Genişliği 1 cm artmış. Bu da gövde kitinden gelen bir farklılık. Aynı şekilde uzunluğu da biraz artmış otomobilin. Genel olarak bir crossover'dan bekleyeceğiniz şeyler aslında yerden yükseklik artırılmış ve gövdeye eklentiler yapılmış. Kendisini belli edecek eklentiler yapılmış. Cross versiyonu ilginç bir sunum olacak çünkü yerden yüksek şeylerin bu kadar popüler olduğu bir dönemde %50'lik vergi dilimine giren yerden yüksek çok az otomobil kaldı. Onlardan bir tanesi olması bekleniyor Cross'un ve bu anlamda da büyük ses getirmesi aslında beklenebilir herhalde. Gerçekten de ilginç satış rakamlarına ulaşabilir Cross. Durumlar böyle şimdilik. Fiat Egea için ne zaman satışa sunulacak? Asıl önemli konu o tabii ki. 2020'nin Kasım sonu itibariyle Avrupa'da satışa sunulacak. Aralık başı daha doğrusu herhalde böyle söylemek lazım. Aralık başı itibariyle Avrupa'da satışa sunulacak. Fakat model yılının değişimini beklemek adına bizde Ocak itibariyle satışa sunulacak. Yani Türkiye'de makyajlı Egea'yı 2021'in Ocak ayından itibaren görmeye başlayacağız. O zaman fiyatları belli olacak, donanımları belli olacak. Arada illaki bir güncelleme de yaparım sizin için. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.